Tablet, internet çocukların diyor
Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz.
yapacak, yasaklanacak.
Bugün sizlerle birlikte çocukların odalarının turunu çekeceğiz.
Ayhan biliyor musun? 13 yaş altı internete girişler, bazı şeyler yasaklanacakmış da oynamayacakmış, o ne ki?
Evet arkadaşlar, bugün bizim odamızın turunu çekecekler. Tabi odalarımız aile olduğu için ilk kardeşimin odasından, yani Ecem'in odasından başlayacağız. Evet arkadaşlar, gelin şimdi asansöre, yukarı kata çıkalım. Gel Ecem'cim. Gel kucağıma anneciğim. Geldim anne. Ben de, sen de babanın kucağına. Şimdi üst kata çıkıyoruz arkadaşlar. Hemen.
Tamam da nereden anlayacak şimdi oyunu oynamada hiç gelmiyor.
Evet arkadaşlar, yukarı kata şimdi geldik. Evet arkadaşlar, geldik. Şimdi ilk olarak Ecem'in odasından başlıyoruz. Anne oradan biraz dağınık. Kızım dağıtmasaydım, biliyordum bugün video olduğunu. Ama ne yapayım anne, biraz dağınık kaldı.
Ne istiyorsun?
He ama ne yapacağız, çekeceğiz şimdi. Evet hadi çekeyim şeyin odasını da görsünler. Benim odam daha güzel. He he konuşma, hadi anne çekelim. Evet arkadaşlar, çekelim şimdi. Ecem göster bakalım odanı. Tamam hadi gelin anne.
Hadi Ayhan amcaya yap.
O zaman biz de gelelim.
Ayhan amcaya yap.
Yok, siz isterseniz şeyin odasına gidin. Tamam biz oğlumun odasına gidelim o zaman. Hadi gel oğlum, biz de senin odana gidelim o zaman. Gel hadi. Arkadaşlar az önce yanlışlıkla gösterdim sanırım ama olsun, biz odayı gösterelim şimdi. Bu arada arkadan sesler gelebilir çünkü bizim evde annem aşağı katta kalıyorlar arkadaşlar.
Ömer Atlas sen telefon.
Biliyorsunuz ki yani.
Telefon nerede oğlum?
Neyse, önemli değil onlar.
Hani telefon?
Takmayın siz arkadaşlar onları.
Hani annenin telefonu?
Evet, Ecem'in odasının girişi şöyle yapmak istedik.
Nerede annenin telefonu?
Burada güzel bir yaptırdığımız çocuklar için bir tane şey var. Burada da zaten satılıyor TOCA LIFE mağazasında bunlar. Anne ben göstereceğim. Tamam kızım, al kamerayı. Tamam. Ben şu köşede oturuyorum o zaman. Tamam annem. Evet arkadaşlar, annemi yolladım. Şimdi ben çekiyorum size. Bu yarısını böyle yapmak istedim. Çünkü böyle daha güzel gözüküyor. Burada da havlularım var. Gece yatarken böyle alıyorum. Burnumu falan siliyorum işte. Böyle daha güzel oluyor arkadaşlar. Anladığınız gibi. Burada da köpeğim var. Kakao adı. Burada da malzemelerim var. Bir de televizyonum var. Şurada da saatim var üstte. Burada emziklerim var arkadaşlar. Takıyorum bazen. Bu dolapta da böyle şeylerim var. Bu kutuda da böyle şapkama taktığım şeyler var falan filan işte. Burada da kıyafetliyim var arkadaşlar. Şimdi benim odam böyleydi. Şöyle bir görün. Kamerayı şöyle gezdireyim. Evet. Şimdi anneme verebilirim kamerayı. Anne gel. Geliyorum kızım. Gel bakalım şimdi. Şimdi kardeşin odasını çekmeye gidiyoruz. Evet. Şimdi kardeşin odasını çekmeye geldik. Evet. Ben gelmeyeceğim onun odasına. Burada oturacağım. Anne gelin gelin. Ben tanıtayım odamı. Gelin. Ben tanıtayım. Anne sen gel. Baba sen çık, seni istemiyorum. Allah Allah, sattı beni ya. Hadi kızım.
Evet arkadaşlar, benim odamda bu şekilde. Bırak anne beni, bırak. Ay tamam be. Burasında böyle ışıklandırma var. Burada da kardeşimin şeyini çok beğendiğim için ben de yaptırdım. Kıskançsın oğlum sen, kıskanç. Değilim ben kıskanç. Burada da köpeğim Vanilya var. Evet arkadaşlar. Burada da kıyafetlerim var. Bazıları kirli olduğu için böyle. Burada da böyle çiçeklerim var. Burada da tabii ki de bende bilgisayar var. Onda televizyon var. Burada da böyle şeyim var. Burada da biberonum ve emziğim var arkadaşlar. Aslında şöyle koymayı düşünüyordum. Biraz daha yakın şuraya falan koymayı düşünüyordum da. Biz tam burada kalsın. Bunu da böyle kapatayım arkadaşlar. Ben böyle seviyorum arkadaşlar. Neyse devam edelim. Bu kadardı. Burada da bir halim var böyle desenli. Benim odam bu kadardı. Evet arkadaşlar, çocukların odası bu kadardı. Zaten buraları görüyorsunuz. Bir hatta gezmişken buraları da gezdirelim size. Aşkım durun siz orada ya. Anne. Kızım sen odana git. Tamam anne. Ben de geleceğim. Tamam. Aşkım ben. Aşkım sen de şuraya oturabilirsin. Tamam. Biz de arkadaşlar oynadığımızda size gezdirebiliriz. Her neyse. Sonra biz de çalışma odamızı gezdirelim arkadaşlar. Burada böyle şeyler var arkadaşlar. Burada da böyle kameralarımız var. Burada da çocukların çantaları, bilgisayarlarımız falan var. Burada da çalışma, düzenleme falan yerlerimiz var. Çocuklar şimdi orayı tanıtacak arkadaşlar sizlere. Arkası kamerayı.
Sakla.
Evet arkadaşlar, bu işini ben tanıtacağım size. Burada birazcık büyüdüğümüzde işte oturup ders çalışmamız için. Evet arkadaşlar. Burada bizim oturma yerlerimiz var. Burada da böyle oyuncak var. Geç kardeşim otur bakayım. Böyle şerleniyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Burada da bizim oyun için bir evimiz var. Burada da şarkı söylemek için şeylerimiz var. Burada da oyuncaklarımız var. Burada da annemlerin kitap şeklinde koyacakları var. Burada da bizim oyuncaklarımız var. Burada da bir çiçek var arkadaşlar. Bu kadar da. Ben ineyim artık? İnin. Anne gelebilirsiniz. Ay, tamam çocuklar. Arkadaşlar bu arada bir dahaki video TOCA LIFE gizemleri olacak. Gelebilir o belki TOCA LIFE gizemleri mi yoksa başka video mu bilmiyorum ama gelecek mi bundan başka video. Evet arkadaşlar, annem size gidecek video. Hatta kapak fotoğraflarında biz de varız arkadaşlar. Ama bizim bu oda turu fotoğrafımızda. Evet arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, ben uzatmadan videoyu bitirelim bence. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Sizleri çok seviyoruz. Görüşmek üzere. Bay bay.